Anlatacağı çok şey olup da anlatamayınca, atlatamayınca o kalabalığı insan unutmayı seçiyor. Derisinin altında sızılarla, derinlerinde bir canavarla dövüşüp dövüşüp uzlaşamayınca insan uyutmayı seçiyor. Her tokat yiyişinde ağlayınca, bir masadan bir masaya kovalanınca insan içindeki o günahsız çocuğu büyütmeyi seçiyor. Çiçekli, narenciyeli, serçeli bahçelere ulaşamayınca, biçare ciğeri gerçeği soluyunca insan diken, çalı, kum ile, çöl ile, yangından arta kalan kül ile avunmayı seçiyor. Kendi çarklarında bencilce dönebilmek için en kötü, en bedbaht, en zayıf şartlarında savrulunca, her şey gidince etrafından insan bir kukla bırakıp yerine yok olmayı seçiyor.